Danimarka'ya geldiğimizden beri dikkatimi çeken bir şey var. Gül bile olsa kokmuyor. Danimarka'dan herkese selamlar arkadaşlar. <laughs> Evet, bugün e, Muhammed Bey'in isteğiyle bir vlog çekimine gidiyoruz. Ama ne çekeceğiz?
Havanın kötü olmasına binaen güzel bir çiçek bahçesi çekeceğiz.
Gidiyormuşuz, bir de çiçekler yokmuş.
Olabilir. İhtimal dahilinde.
Aa, olabilir, bizim şansımız tamamen. Danimarkalılar gerçekten çiçeklere çok fazla önem veriyorlar. Hani neredeyse her gün marketten elinde bir tomar çiçekle çıkan insan görüyorum ben. Muhtemelen Muhammed daha fazla.
Bir tomar mı?
Evet.
Deste falan olmasın. Buket, deste. Para mı bu tomar olsun?
Para gibi yani, hani üst üste koyup bir sürü alıyorlar çünkü. Sen daha çok görüyorsundur muhtemelen.
Ya.
Sen sürekli dışarıdasın çünkü.
Çalışıyoruz, ne yapalım? Ekmek parası.
En sevdiğin çiçek ne?
Sen.
<laughs> Ha, peki <laughs> gerçek olarak hangi çiçek?
Kaktüs.
Aa, kaktüs bayılırım.
Kaktüs aynı benim gibi gariban. Su olmasa da yaşayan.
<laughs>
Böyle kendi halinde.
Onlar, ama onlar da sıcak seviyor. Sen sıcak sevmezsin ki.
Şimdi ben Adıyamanlıyım. Bizde en soğuk zaman yirmi beş derece falan.
Yani o da doğru.
Sıcağı sevmek zorundayım ben.
Hava gerçekten bugün çiçek bahçesi havası gerçekten yani <laughs> çok uygun. Ama e, düne bakarak çok daha iyi. Dün çok sisliydi hava. Bugün sis biraz daha az. Umarım çiçekler güzel açmışlardır da birazcık böyle içimiz açılır.
Sizlere şöyle yeşilliklerle dolu güzel yollar göstermek isterdik ama <laughs> maalesef ki sonbahar geldi. Hatta kışa doğru göz kırpmaya başladı havalar. Dolayısıyla
Aha.
ağaçtaki tüm, hayır, küçücük şehirde de arkadaşla karşılaşıp birbirimize <laughs> selektör yapıyoruz.
<laughs> Türk her yerde Türk.
Ee, sonbahar geldi. Hatta dediğim gibi kışa göz kırpmaya başladık. Ve ağaçlar artık sarı ve turuncu tonlarında yapraklarını dökmeye başladılar. Artık önümüzdeki ilkbahar ve yaza kadar böyle sarının tonlarında, sonrasında kış manzaralarıyla sizleri buluşturacağız inşallah.
Takip eden arkadaşlar da fark ettiği gibi çok fazla video atamıyorum. Bu konudan çok muzdaribim. Ee, bunun sebebi de arkadaşlar, video çekmek için, sonrasında o videoyu e, düzenlemek için, atmak için baya bir zaman gerekiyor. Ve maalesef ki o zaman bende pek yok. Şimdi diyebilirsiniz ki ya kardeşim sen holding mi yönetiyorsun, ne yapıyorsun da zaman bulamıyorsun? Arkadaşlar şimdi genellikle yurt dışına dair içerik üreten hesaplarda hep böyle bir e, pembe bir hayatmış gibi anlatıyorlar. Ama öyle değil. Cümlemi yanlış anlamayın. Yani Avrupa bitmiş gelmeyinciler falan değilim kesinlikle. Ama e, sıfırdan bir hayat kurduğunuz için o aradaki eksiği kapatmak için biraz daha fazla efor sarf etmeniz gerekiyor. Belli dönemler hayatınızda, yurt dışı için konuşuyorum, İşe daha fazla vakit ayırmanız gereken zaman oluyor ilk zamanlarınız. Dolayısıyla ben de işe daha fazla vakit ayırıyorum.
Bu çok güzel. Hepsi çok güzel ama özellikle ben buna bayıldım. Renklere bakar mısın? Kırmızı beyaz. <laughs> Çok güzel gerçekten. Şu morlar muhteşem.
Evet arkadaşlar, e, Instagram'da ya da YouTube'da mutlaka görmüşsünüzdür. Çilek toplama ya da işte yumurta e, standı gibi yerler yerlere çok benziyor aslında burası. Küçük bir çiçek bahçesi ama başında kimse durmuyor. İstediğiniz gibi gelip istediğiniz çiçeği seçip, buraya bıçak falan da koymuşlar, birazdan gösteririz. Ee, istediğinizi seçip ondan sonra kendiniz topluyorsunuz ve belli ücretleri var. İnsanlar size güveniyorlar. Yani topladıktan sonra para göndereceğinizi, para atacağınızı aslında inanıyorlar. <laughs> Gerçekten güven ilişkisi çok fazla. MobilePay üzerinden parasını gönderiyorsunuz insanların. Ee, burada fiyatlandırmalarda kendileri belirlemişler zaten, ee, işte bir dal şu kadar, iki dal şu kadar gibisinden. Ee, gerçekten uygun da aslında fiyatı. Yani en azından marketlerle aynı diyebilirim. Hatta belki marketlerden biraz daha uygun olabilir. De bu çiçeğin adını unuttum ben. <laughs> Neydi çiçeğin adı? Şurada bir yerde yazıyordu.
Georgia'ydı herhalde.
Efendim?
Georgia mıydı?
Georgia mı? Öyle bir şey ama gerçekten çok güzeller. Özellikle ben az önce gördüğümüz kırmızı beyaza bayıldım. Gerçekten çok güzel. Hazır yeni şeyimizi, vazomuzu almışken birkaç tane toplasak mı, ne yapsak? Gerçi içinde senin lalelerin duruyor şu anda. <laughs> Evet, şurada hemen fiyat listesini görebiliriz. Tanesi yedi kronmuş, on tanesi altmış kron, yirmi tanesi de yüz kron olacak şekilde fiyatlandırmışlar. Yani çok normal fiyatı, gayet uygun.
Şöyle şuradan giriyorsunuz arkadaşlar. Giriş tam olarak buradan geliyorsunuz. Arabanızı buraya park edebiliyorsunuz, araçlarınızı. Şöyle park yerleri var. Burada
Güzel dancamla hemen çeviri yapayım mı şuraya? <laughs> Hoş geldiniz diyor. <laughs> Ee, biz diyor e, sezonda, yeni sezonda diyor e, çiçek toplamak için sizi bekliyoruz mu? Çiçek toplamanız için size hazır, sizin için hazırız gibisinden bir şey.
ha, burada bulabileceğin e, çiçeklerin şeyleri.
Yok, şurayı dedim.
Şimdi arkadaşlar olay şurası, bakın. Etrafta herhangi bir dükkan, bir market, bir e, hiç kimse yok.
Evet.
Siz buradan geliyorsunuz, arabanızı park ediyorsunuz. Burada bakın.
Hatta bizim arkamızdan bir e, hanımefendi daha geldi.
Burada bakın bıçaklar bırakıyorlar. Şöyle kesmeniz için. Daha sonrasında burada MobilePay hesaplarını bırakmışlar arkadaşlar. Siz kaç tane aldıysanız burada adet fiyatı var. Ona göre MobilePay üzerinden gönderiyorsunuz. Peki burada akıllarda şu soru var Nilgün.
Evet.
Acaba gelip alıp da ödemeyen var mıdır?
Vardır.
Ya bizde olsa yüzde doksan dokuz yaparlar.
<laughs> Ya illa vardır ama ve lakin, e, dediğim gibi burada bir güven ilişkisi çok, e, yani insanlarda her konuda güven ilişkisi var. E, ve genel olarak insanların çabasına değer veriyorlar. Çiçek yetiştirmek de öyle kolay bir şey değil her zaman. Gerçi Danimarka çok sulak bir, e, alanda bulunduğu için, yani çok sulak bir ülke ve her çiçek, her bitki de olmuyor her zaman, bu yüzden boğulabiliyorlar suda. E, onları seçip bu şekilde ekip büyüt-, büyümelerini beklemek, sonrasında insanlara bu şekilde güvenmek aslında bizim için çok zor. Yani ben güvenemezdim herhalde. Şu an çok... Bak görüyorsunuz efendim, çiçek bahçesinde görür görmez güneş açtı. <laughs> Gözümü aldı. Ee, bizim için çok zor ama Danimarkalılarda bu çok var. Ama illa parasını ödemeyen insan vardır.
<laughs> Mutlaka vardır.
<laughs> İlla vardır.
Ya şimdi bunu şundan dolayı sordum. Şimdi e, biz de bir yurt dışı içerik üreticisiyiz ve yurt dışında içerik üretenler herkes hani yurt dışını böyle şey gibi gösteriyorlar. Hani toz pembe, hiçbir kötülük yok, yalan yok.
Asla değil. Ya şöyle, insanın olduğu her yerde kötülük vardır. Ben buna inanıyorum. Her insanın içinde bir nebze de olsa kötülük var çünkü.
Yani ama bakın şöyle bir şey var. Evet, e, insan ilişkileri genelde e, güvene dayalı ve e, sizin de bunu yapmanız bekleniyor ama tabii ki yapmayanlar mutlaka var mıdır? Vardır yani, her ülkede olduğu gibi burada da vardır. Ya, sayısı daha azdır. O ayrı konu, ona bir şey diyemem. E,
Yani o kadar güzeller ki rengarenk. Abi mesela bazısı çok hırpalanmış. Yani, e, bu sadece rüzgarla ya da yağmurla olacak bir şey değil bence. Bazısını gerçekten bazı insanlar har-, e, hırpalamışlar.
ama herkes geliyor.
Harpalamışlar.
Şimdi bilmeyen insanlar da geliyor.
<laughs>
Birini alayım derken diğerini heba edebiliyor.
Evet yani ve hala açmakta olan çiçekler var. Bu arada sadece burası değil, hemen ya-, yan tarafta da var. Orta kısım boş kalmış. Muhtemelen başka bir çiçek cinsi ekilmiş ama daha olmamış. Ee, <laughs> Muhammed fotoğrafçılık zamanlarının, e, tecrübelerini konuşturuyor şu an. Ama yan taraftakiler aynı mı burayla, onu çok kestiremedim.
Yaşlandık mı?
Çok küçükler şu anda çünkü. Karanfile ne kadar çok benziyorlar buradan bakınca.
Onlar gül mü karanfil mi bilemiyorum da.
Bilemedim.
Aslında e, benden teknoloji videosu çekilmek çok istenmişti bu aralar. E, geçenlerde market videosu yapmıştık. Sonrasında teknoloji videosu çok istediler de. E,
Teknoloji için önce paraya ihtiyacımız var arkadaşlar. <laughs> <laughs> Para kazanmıyoruz YouTube'dan ya da Instagram'dan. Önce paraya ihtiyacımız var onun için.
Dediğim gibi öncesinde market videosu falan çekmiştik. Hangi ürünler ne kadar falan diye. Ee, sonrasında benden teknoloji videosu çok istendi. Hangi ürün ne kadar falan diye. Ee, aslında ben de çekmek istiyorum. Ama onun için de e, Odense'ye gitmem gerekiyor. Çünkü büyük teknoloji mağazaları orada var. Burada yok maalesef. Biz küçük bir şehirdeyiz. Bir de ayrıyeten e, son zamanlarda hep kötü şeyler yaşıyoruz. Hep böyle maddi şeyler yaşıyoruz. Bundan dolayı da böyle bir güzel çiçeklerin olduğu, temiz havanın olduğu bir video olsun istedim. Hem e, insanların unuttuğu güven duygusunu nasıl bir şey olduğunu tekrardan hatırlatmak istedim. Yani gördüğünüz gibi e, koca bir tarlanın ortasındayız. Hiçbir e, kulübe, hiçbir çalışan, bir dükkan, bir market, hiçbir şey olmaksızın şurada sadece bir eşyaların olduğu bir kulübe var.
Şu an düşünüyorum.
Ve sizden e, normal bir insanın yapması gibi istediğiniz kadar çiçeği buradan alıp sonrasında ise ödemesini yapıp gitmeniz isteniyor. Bakın şurada güzel bir teyzemiz işine yarayan, beğendiği bir çiçek alabiliriz.
Peki biz çiçek alacak mıyız?
Neden almayalım? Şu teyzemiz mesela az önce geldi, dolaştı etrafta, bakıyor, beğeniyor, beğendiği çiçekleri topluyor, alıyor ve sonrasında ödemesini yapacak diye ümit ediyorum. <laughs> Biz de canlı olarak görmüş olacağız birazdan. Bakalım ödemelerini yapacak mı, yapmayacak mı?
Şimdi Nilgün de birkaç çiçek alacak. Az önce <laughs> takmıştı kafayı. Şimdi buradan bıçağınızı alıyorsunuz.
Keşke eldivenim olsaydı. Neredeydi o? Aha orada.
Şurada bak. İşte kadınlar böyle çiçek görünce çocuk gibi seviniyorlar.
<laughs> Şimdi bizim vazo çok büyük değil. O yüzden çok aşırı kesmek istemiyorum. Hem de zarar vermeyeyim. Bak şurada tam eklemi varmış. Ana tam da düz, güzel denk geldi. Hey.
Bir tane de beyaz al.
Hmm. Hmm. Aha buldum. Kesmesi zormuş anam.
Beş hakkın daha var.
Beş hakkım mı? Niye beş?
Hı hı.
On tane, on tane alırsam şeyi var.
E orada
Ben iki tane aldım. <laughs> Niye beş?
ama orada yedi tane değil mi?
Ha? Tanesi yedi kron.
Ha pardon pardon. Tanesi yedi koymuş.
On tanesi altmış kron.
Tamam.
İki tane yeter ya. Yetmez mi?
Şu çok güzelmiş ya. Şunu alsana.
Onu tamam. Biraz kısaymış bunun şeyi ama. Rengarenk. Pembenin boynu bükük kaldı ama.
Tamam hadi bir de pembe al.
<laughs> Kaç kron ediyor kız? <laughs> Görmüyorum da kör oldum yalnız.
Ben bilmiyorum ha.
Hmm. Koyu pembe mi açık pembe mi?
Koyu pembe olsun.
Koyu pembe olsun. Ama burada güzel koyu pembe yok. Yani hepsi çok güzel de. Aa şuradaki sarı çok güzelmiş. Şuna baksana güzelliğine. Çok güzel değil mi?
Hı.
Ama onu nasıl alacağım? Da bunun <laughs> dalını bulamıyorum. <laughs> Arkadaş sen nereye takılısın? Aa, tamam buldum. Bunu alırız.
Olur.
Bu da güzelmiş. Oo. Ya. <laughs> Bence güzel oldu.
Tamam.
Açılmayan bir, iki, üç. Üç tane de goncamız var.
Ödemek için param var mı?
yirmi kronum var.
<laughs>
Bunlar aldığımız çiçekler. bir, iki, bunu Muhammed istemişti. üç, bunu da Muhammed istemişti. Bu da dördüncü. Hmm. <laughs> Dört. Ne yapıyoruz? Tanesi yedi ise ee, yirmi sekiz değil mi?
Evet.
<laughs> yirmi sekiz kron gönderim yapacağız. Kodunu yazıyorum. iki yüz on beş. Evet. yirmi sekiz kron gönderim yaptım. Danimarka'ya geldiğimizden beri dikkatimi çeken bir şey var. Gül bile olsa kokmuyor. Gerçi bunlar gül değil ama bunlar da kokmuyor. Hiçbir çiçek kokmuyor. <laughs> Danimarka'da niye hiçbir çiçek kokmuyor?
Gördüğünüz gibi teyzem de ödemesini yapıyor. Videonun baştan merak etmiştik ama o da ödemesini yapıyor.
Burada insanları çekmek oldukça büyük suçmuş gibi davranılıyor.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha güzel videoların gelmesi için bizleri desteklemeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Videomuzu sizlere birkaç güzel çiçek videosuyla sonlandıracağız. Hepinize keyifli izlemeler.
Görüşmek üzere.